Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ojelerim videosu çekiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ojelerim var. Yanına asetonu da koydum. Ama yani oje pek yok benim. Yani ben pek kullanmıyorum zaten. Yani tırnaklarımda da şu en baştaki oje var. Belli olmuyor. Şimdi ojeleri en öndekinden başlayayım. Bunu bana kuzenim hediye etmişti. Bu Avon Color Trend'in bir toz pembe ojesi. Bu şekilde. İçinde şey topları var böyle küçük küçük. Sonra bu Gabrini'nin 302 numaralı beyaz ojesi. Ama yani ben bu Gabrini ojesini gerçekten yani hiç beğenmiyorum. Zaten bunu size göstereyim. Göstermek istiyorum gerçekten. Bu benim zaten ilk aldığım oje bu beyaz ojeydi. Görmüş olduğunuz gibi böyle oluyor. Yani çok kötü bir oje. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum Gabrini'yi. Sonra parlatıcım var. Rhapsody'nin 300 numaralı parlatıcısı. Sonra bu da yine Rhapsody'nin 328 numaralı simli pembe bir ojesi. Çok güzel. Gerçekten tavsiye ediyorum. Bu da yine Rhapsody'nin 322 numaralı kırmızı ojesi. Bunun tonunu gerçekten çok beğeniyorum. Yani tam istediğim bir kırmızı. Ne koyu ne açık. Bu da siyah. Yine Rhapsody'nin 355 numaralı siyah ojesi. Bunu da çok seviyorum. Bu da Flormar'ın 128 numaralı bir ojesi. Bunu da bir arkadaşım hediye etmişti. Ama bu bitti zaten. Bunu yani bu oje aslında güzel ama eskidiği için böyle sünüyor. O yüzden bunu sürmüyorum. Kullanmıyorum pek. Atacağım zaten. <clears throat> Sonra bir de asetonumu göstereyim. Bu Gülşah asetonunu ben gerçekten çok beğeniyorum. Bundan daha önce de almıştım. Bir tanesini bitirdim. Zaten bu yeni çıktı. Burada görmüş olduğunuz gibi. Gülşah aseton. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel bir aseton. Yani ben çok memnun kaldım. Ojelerim ve asetonum bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.